Merhabalar, ben Yunus Emre, Bir Profesör Bir Cahil kanalına hoş geldiniz.
Merhabalar, ben Nil.
Bugün e, hepimizin çok yakındar bildiği, belki de hafta sonlarımızın vazgeçilmezi olan bir konuyu, evet, serpme kahvaltıyı masaya yatırıyoruz. Acaba diyoruz ki bu yaygın alışkanlık, hani o pazar sabahlarının neşesi, değerli bir sosyal ritüel mi, yoksa farkında olmadan yaptığımız göz göre göre bir israf mı?
Evet, bugün tam olarak bu konudaki farklı bakış açılarını e, biraz irdeleyeceğiz. Ben bu tartışmada serpme kahvaltının özellikle pazarlama stratejileriyle ve bizim yani tüketicilerin davranışsal eğilimleriyle şekillenen e, kaynak kullanımı ve sürdürülebilirlik açısından açıkçası ciddi sorunlar barındıran bir model olduğunu savunacağım. E, argümanlarımı daha çok verilere, maliyet analizlerine ve davranışsal iktisat prensiplerine dayandırmaya çalışacağım. Yani işin biraz daha e, görünmeyen yüzüne odaklanacağım.
Ben de tam tersi bu işin çelif tarafını, aileyle arkadaşlarla sosyalleşme yönünü, yani o ritüel kısmını ve biraz da işletmelerin pratik gerçeklerini savunacağım. Hani parasını verip karşılığında bol çeşit görme isteği var ya, onu ve israf konusundaki bazı bence abartıları biraz daha halkın diliyle, belki biraz da mizah katarak ele alacağım.
Gacrux. Peki, o zaman ben başlayayım. Benim perspektifimden baktığımızda, e, serpme kahvaltı dediğimiz şey, başarısını aslında büyük ölçüde psikolojik etkenlere borçlu bir pazarlama kurgusu gibi duruyor. Temelinde birkaç önemli mekanizma var bence. Birincisi, hani o kıtlık bilinci dediğimiz olgu. Yani madem buradayım, her şeyden tatmalıyım, bu fırsatı kaçırmamalıyım düşüncesi. Bu özellikle önümüze böyle onlarca çeşit geldiğinde ister istemez tetikleniyor. İkincisi, e, Thorstein Veblen'ın bahsettiği o gösterişçi tüketim eğilimi. Yani masanın o görsel zenginliği sadece karnımızı doyurmuyor, aynı zamanda bir statü sembolü, sosyal medyada paylaşılacak bir beğeni aracı haline gelebiliyor. Üçüncüsü ise bence çok kritik, menü mühendisliği. Yani işletmeler çeşit sayısını bilinçli olarak bir kalite ve değer algısı yaratmak için kullanıyorlar. Belki evet, kökleri Osmanlı konak kültüründeki o sofra zenginliği, misafirperverlik anlayışına dayanıyor olabilir, kabul.
Şöyle bir düşününce iki binli yıllardan itibaren özellikle bu köy kahvaltısı konseptiyle kırsal turizmin popülerleşmesiyle birlikte ne kadar çok çeşit, o kadar iyi, o kadar değerli algısı iyice yerleşti. Fakat davranışsal iktisat çalışmaları bize ilginç bir şey söylüyor. Seçenek sayısı arttıkça karar vermek zorlaşıyor ve aslında gerçek tüketim miktarı artmıyor da algılanan tatmin veya o görsel haz artıyor. Hani seçim paradoksu ya da aşırı seçim yükü dediğimiz durum.
Ayrıca her bir minik tabağı ayrı bir birim gibi görme eğilimimiz, unit bias, farkında olmadan toplamda daha fazla tükettiğimiz yanılsamasını da yaratabiliyor. Şimdi bir de işin operasyonel tarafına bakalım. O kadar çok sayıda küçük porsiyonu hazırlamak demek, e, inanılmaz bir ön hazırlık işçiliği demek. Her bir kalem için ayrı tabak, bu da tabii artan yıkama maliyeti, enerji, su demek. Ve en kritik nokta, o tabakta kalanlar. Hiç dokunulmayan ya da çok azıcık tadılan ürünler. Bu, literatürde tabak artığı, plate waste olarak geçen gerçekten ciddi bir israf kalemi. Ve bu israf sadece o işletmenin meselesi değil. Ulusal düzeyde baktığımızda gıda kaynaklarının, enerjinin, emeğin boşa gitmesi demek. Hani açık büfelerde de gördüğümüz, ödediğim paranın karşılığını sonuna kadar almalıyım psikolojisi var ya, yani batık maliyet yanılgısı, o da maalesef israfı körükleyen bir başka faktör. Kısacası o çok sevdiğimiz pazar kahvaltısı ritüeli olarak sunulan deneyim, belki de büyük ölçüde pazarlama ve tüketim kültürü tarafından inşa edilmiş, e, gözümüzü doyururken kaynaklarımızı ve belki de sağlığımızı gereksiz yere zorlayan bir illüzyon olabilir.
Hmm, yani bu analizdeki ekonomik ve davranışsal noktalar, evet, mantıklı geliyor kulağa. Ama işte olaya sadece bu teknik çerçeveden, yani sadece hesap kitap olarak bakarsak resmin bence çok önemli bir kısmını kaçırıyoruz. Serpme kahvaltı, yani birçok insan için o rakamların, verilerin falan çok ötesinde bir anlam ifade ediyor. Bir kere her şeyden önce bu bir keyif anı, değil mi? Bir sosyalleşme platformu. Özellikle o yoğun geçen haftanın ardından pazar sabahı ailenle, dostlarınla şöyle uzun uzun oturup sohbet ettiğin bir masanın etrafında toplanmak, bunun değeri ölçülebilir mi? O masadaki çeşitlilik sadece mideye hitap etmiyor ki. Aynı zamanda sohbeti renklendiriyor, ortamı zenginleştiriyor, o birliktelik hissini pekiştiren bir atmosfer yaratıyor. Şimdi şöyle düşünelim, çok güzel, özenle seçilmiş bir mekana gitmişiz, belki doğayla iç içeyiz, sevdiklerimiz yanımızda ve önümüze böyle gayet minimalist, ölçülü bir tabak geliyor. İşte iki dilim peynir, üç tane zeytin. Bu durum, hani beklediğimiz o rahatlama, o şölen hissini ne kadar karşılar? İnsanlar bu tür yerlere sadece karın doyurmak için gitmiyorlar ki. Yani bütüncül bir deneyim arıyorlar. Bu deneyimin içinde görsel tatmin de var, bolluk hissi de var, seçme özgürlüğü de var, paylaşım kültürü de var. Ödediğimiz para sadece yiyeceklerin maliyetini kapsamıyor, aynı zamanda o atmosferi, hizmeti, deneyimi de kapsıyor. Yani tüketicinin ödediği paranın karşılığında zengin, tatmin edici bir sunum beklemesi, hani tüketici egemenliği diyoruz ya, o açıdan bence gayet doğal bir beklenti.
Gelelim şu israf meselesine. Evet, bu ciddi bir sorun, bunu kimse inkar edemez. Ama bütün serpme kahvaltıları ve bütün tüketicileri aynı kefeye koymakta bence haksızlık olur. Yani ölçüsüz davranan, tabağına yiyebileceğinden çok daha fazlasını alıp bırakanlar tabii ki var. Fakat birçok işletmenin, özellikle de böyle daha yerel, daha küçük ölçekli olanların artan ürünleri tamamen çöpe atmadığını da biliyoruz. Personel yiyor, uygun olanlar mutfakta başka şekillerde değerlendiriliyor, hatta hayvan barınaklarına gönderenler bile var. Tabii ki gıda güvenliği standartları var, ona bir şey demiyorum ama pratikte özellikle taze ve dokunulmamış ürünler için çözümler bulunabiliyor. O yüzden israfın boyutunu abartmamak, yani genelleme yapmamak lazım diye düşünüyorum. Bir de kişisel sorumsuzluk faktörü var tabii. Ben kendi adıma konuşayım, tabağıma aldığım her şeyi bitirmeye çalışırım yani. Bende israf olmaz kolay kolay. Belki de mesele sistemin kendisinden çok bizim bireysel ölçüsüzlüğümüzde yatıyor. Ne dersiniz? Son olarak da şunu eklemek istiyorum. İsrafı sadece serpme kahvaltıya indirgemek yerine biraz daha geniş baksak. Mesela evlerimizde ne kadar gıda israf ediyoruz ya da gereksiz enerji tüketimimiz, su kullanımımız ne durumda? Belki de bu serpme kahvaltı meselesi daha büyük bir sorunun sadece küçük görünen bir parçasıdır. Yani bu deneyimin sunduğu sosyal ve psikolojik faydaları tamamen yok sayıp sadece israf boyutuna odaklanmak bu kültürel pratiği biraz eksik yorumlamak olur gibi geliyor bana.
Elbette sosyal ve keyif boyutunu kimse yok saymıyor fakat bu görsel bolluk meselesinin yarattığı atmosferin aynı zamanda nasıl bir e, davranışsal tuzağa dönüşebildiğini de irdelemek gerekiyor sanki. Siz buna atmosfer, dekor diyorsunuz, ben ise bunun bizim rasyonel tüketim kararlarımızı etkileyen, yani algısal bir manipülasyon potansiyeli taşıdığını düşünüyorum. Şöyle ki, sunulan çeşit sayısı arttıkça bizler, yani müşteriler, ödediğimiz paranın karşılığını daha fazla aldığımıza dair bir algıya kapılıyoruz. Bu işletmelerin bilinçli olarak kullandığı bir fiyatlandırma ve değer stratejisi aslında. Ama gerçekte o sunulan otuz kırk çeşit ürünün ne kadarı gerçekten anlamlı bir miktarda tüketiliyor? Ya da şöyle sorayım. Asıl amaç çeşitliliği bir performans göstergesi olarak kullanıp sosyal medyada paylaşmaya değer, hani o meşhur tabirle Instagrammable bir görüntü yaratmak mı acaba? Benim gözlemim çoğu zaman masadaki o çeşitlilik gerçek bir gastronomik keşif arzusundan veya ihtiyaçtan ziyade bir sergileme, bir gösteriş aracına dönüşebiliyor. Belki de sizin o atmosfer dediğiniz şey aslında bu gösteriş arzusunun yarattığı bir illüzyondan ibaret.
Bu durumda hani doyanın mide değil sosyal medya profili olduğu eleştirisi de çok haksız sayılmaz, değil mi?
Yani sosyal medyanın etkisi, evet bu eleştiride haklılık payı olabilir. Bunu kabul etmek lazım. Ama ben yine de bu bolluğun tek sebebinin, tek motivasyonunun gösteriş olduğunu düşünmüyorum. Şöyle düşünün, o masanın etrafındaki uzun sohbetler, paylaşımlar, o çeşitlilik, konuşacak yeni konular açabiliyor. İşte şunu denedim mi, aa bunun tadı nasılmış gibi etkileşimleri tetikliyor. Yani evet, bir dekor işlevi görüyor ama bu sadece böyle cansız görsel bir süsleme değil. Aynı zamanda sosyal etkileşimi kolaylaştıran, ortamı daha rahat, daha samimi kılan bir unsur bence. Yani tek düze minimalist bir sunumun aynı sıcaklığı, aynı rahatlığı sağlayabileceğinden pek emin değilim açıkçası. İnsanlar o masada sadece yemek yemiyor, aynı zamanda bir bağ kuruyorlar, anı biriktiriyorlar. O çeşitlilik de bu anıların bir parçası haline geliyor işte. Belki de sorun bolluğun kendisinde değil de bizim o bollukla kurduğumuz ilişkide yatıyor. Hani insanlar deneyime para ödüyor dedik ya, işte bu deneyimin bir parçası da o cömertlik hissi, o zenginlik hissi. Bunu tamamen böyle hesaplanmış bir davranışsal tuzak olarak görmek, işin o insani ve kültürel boyutunu biraz eksik bırakır diye düşünüyorum hala.
Peki, o zaman israf konusuna tekrar dönelim. Siz genelleme yapmamak gerektiğini, pratikte çözümler bulunduğunu söylüyorsunuz. Anlıyorum iyi niyeti ama e, yapılan akademik çalışmalar ve gıda israfı üzerine hazırlanan raporlar, özellikle açık büfe ve serpme kahvaltı gibi sunum formatlarında tabak artı oranının sistematik olarak, yani sürekli olarak yüksek olduğunu gösteriyor. Bu sadece böyle tek tük olaylar değil, adeta yapısal bir sorun olarak karşımıza çıkıyor. Sizin bahsettiğiniz o artanı personel yer veya başka şekilde değerlendirilir argümanları evet kulağa hoş geliyor ama gıda güvenliği ve hijyen standartları, yani H C C P gibi kurallar açısından ciddi kısıtlamalar var. Şöyle düşünün, müşterinin masasına gitmiş ve potansiyel olarak hani e, kirlenmiş, kontamine olmuş bir ürünün tekrar mutfak sürecine dahil edilmesi veya personele sunulması birçok işletme için hem yönetmeliklere aykırı hem de oldukça riskli. Dolayısıyla masadan geri dönen ürünlerin çok büyük bir kısmının maalesef doğrudan atık olması çok daha olası bir senaryo. Yani şöyle düşünmek lazım. O masaya konulan her bir zeytin tanesinin, her bir peynir diliminin bir üretim maliyeti var, taşıma, saklama, hazırlama maliyeti var ve tabii bir de çevresel ayak izi var. İsraf edilen sadece o gıda maddesi olmuyor. Aynı zamanda onun üretimi için harcanan su, enerji, emek ve toprak da israf oluyor. Ülke ekonomisi açısından baktığımızda da bu gerçekten ciddi bir kaynak kaybı.
Basit bir hesap yapsak, ortalama otuz otuz beş kalemlik bir serpme kahvaltı düşünün, bir müşteri grubunun ortalama sekiz on iki kaleme ya hiç dokunmadığını ya da çok az tükettiğini varsayalım. Bunu yüzlerce, binlerce işletme ve milyonlarca müşteriyle çarptığımızda ortaya çıkan gıda, enerji ve su israfının boyutunu tahmin etmek bile zor. Sunup, müşterinin talebi doğrultusunda ücretsiz ya da makul bir ücretle eklemeler yapmak gibi. Bu hem israfı önemli ölçüde azaltabilir hem de işletme maliyetlerini düşürebilir. Müşteri yine istediği çeşitliliğe ulaşabilir ama bu gereksiz bir ön hazırlık ve sunum israfına yol açmaz. Bu yüzden hani serpme kahvaltının önemli bir kısmı görsel şov, geri kalanı ise maalesef potansiyel atık demek, durumu çok da abartmak olmayabilir sanki.
İsrafın bir gerçeklik olduğunu kabul ediyorum, evet, ve önerdiğiniz çözümler de, yani bu ölçülü başlangıç, isteğe bağlı ekleme gibi şeyler kesinlikle tartışılmaya değer, bunda hemfikiriz. Ama ben yine de tüm sorumluluğu böyle hop diye sisteme ve işletmelere yıkmak yerine bireysel farkındalığın ve sorumluluğun da altını çizmek istiyorum. Gıda güvenliği kuralları tabii ki çok önemli, ona lafım yok. Ancak özellikle küçük işletmelerde, daha samimi ortamlarda bu kuralların belki biraz esnetildiği veya farklı yorumlandığı durumlar da olabiliyor. Yani hiçbir şey değerlendirilmiyor demek yerine değerlendirme potansiyeli olanlar var ama standartlar ve pratikler farklılık gösteriyor demek belki daha doğru olur. Ayrıca müşteri açısından baktığımızda o ödediğimiz paranın karşılığını alma beklentisi hala geçerli bir beklenti. Eğer bir işletme bol çeşitli serpme kahvaltı vaadiyle müşteri çekiyorsa, e o zaman bu vaadini yerine getirmesini beklemekte hakkımız. Belki de çözüm işletmelerin daha şeffaf olması, israf konusunda müşteriyi de bilinçlendirmesi olabilir. Mesela tabağınızda bırakacağınız her ürünün israf olacağını unutmayın gibi nazik bir hatırlatma koysalar masaya. Ya da istediğiniz her şeyden tekrar isteyebilirsiniz, lütfen tabağınıza yiyebileceğiniz kadar alın gibi yönlendirmeler yapsalar. Ölçüsünü bilen, neyi sevip neyi sevmeyeceğini az çok tahmin eden ve ona göre sipariş veren veya tabağını dolduran bilinçli tüketicilerin sayısı da az değildir bence. Yani benim gibi masaya gelenleri ziyan etmemeye özen gösteren insanlar da var. O yüzden sorunu sadece serpme formatına bağlamak yerine bizim tüketim alışkanlıklarımıza ve bireysel seçimlerimize de odaklanmamız lazım diye düşünüyorum.
Peki bu pazar ritüeli olarak sahiplendiğimiz alışkanlık ne kadar otantik? Yani ne kadarı gerçekten bizim içimizden gelen bir şey? Yoksa bu da modern tüketim toplumunun ve pazarlama endüstrisinin bize böyle ustaca sunduğu ve zamanla bizim de içselleştirdiğimiz bir tür inşa mı? Benim argümanım şu yönde. Bu özel pazar kahvaltısı ya da hafta sonu kaçamağı kahvaltısı kültürü büyük ölçüde pazarlama stratejileriyle yaratıldı ve normalleştirildi.
Medya, reklamlar, sosyal medya fenomenleri, bunlar aracılığıyla haftada en az bir kez dışarıda bol çeşitli bir kahvaltı yapma fikri adeta bir yaşam tarzı standardı gibi sunuldu bize. Siz buna ritüel diyorsunuz, ben ise bunun zamanla kültürel bir koda dönüşmüş bir pazarlama başarısı olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bu durum daha önce bahsettiğim o psikolojik mekanizmalarla da destekleniyor tabii. Kıtlık bilinci, hafta içi yediklerim yetmedi, hafta sonu telafi etmeliyim ve gösterişçi tüketim. Bu deneyimi yaşamalıyım ve başkalarına da göstermeliyim. Bu açıdan bakıldığında o masadaki bolluk sadece bir cömertlik ifadesi değil, aynı zamanda belki de bir tür güvence arayışı, bir eksiklik kapatma çabası olarak da okunabilir. Yani o bol tabak gerçek bir bolluk hissinden çok, belki de alttan alta işleyen bir yoksunluk veya yetersizlik hissinin üzerini örten bir makyaj işlevi görüyor olabilir.
Her tüketim alışkanlığında az ya da çok pazarlamanın izlerini bulabiliriz, bu doğru. Ama bir alışkanlığın kökeninde pazarlama olması demek, onun zamanla samimi bir kültürel pratiğe, gerçek bir ritüele dönüşemeyeceği anlamına gelmez ki. İnsanlar bu pratiği benimsemişler, ona kendi anlamlarını yüklemişler. Artık pek çok aile için, arkadaş grubu için pazar kahvaltısı haftanın stresini atmak, bir araya gelmek, aradaki bağları güçlendirmek için önemli bir vesile haline geldi. Olay sadece masadakileri tüketmek değil ki, o masanın etrafında kurulan sohbetler, paylaşılan dertler, sevinçler, birlikte geçirilen o zamanın kalitesi. Bunlar son derece otantik ve değerli deneyimler bence. Belki başlangıç noktası ticari kaygılardı evet ama sonuçta ortaya çıkan şey insanların hayatında gerçek bir sosyal işleve sahip. O yüzden inşa edilmiş demek yerine zamanla evrilmiş ve benimsenmiş bir sosyal pratik demek daha doğru olur sanki. Yani pazarlamanın fitilini ateşlediği bir şey toplum tarafından sahiplenilip yeniden anlamlandırılarak gayet otantik bir ritüele dönüşebilir.
Son olarak şu maliyet ve değer dengesine de bir değinelim isterseniz. Siz sürekli keyfin değerinden bahsediyorsunuz ki bu anlaşılabilir bir nokta tabii. Ancak bu keyfin bir de somut bir maliyeti var ve bu maliyet genellikle göz ardı ediliyor. Yani her bir minik reçel kasesinin, peynir tabağının, zeytinliğin arkasında bizim görmediğimiz bir maliyet zinciri işliyor. Tedarik, depolama, hazırlık için harcanan iş gücü. Sunum için kullanılan o kadar tabak çanak, sonra bunların yıkanması için harcanan su ve enerji ve tabii ki en önemlisi tüketilmediği takdirde oluşan atığın bertaraf maliyeti. Yani her bir minik tabak aslında görünenden çok daha büyük bir operasyonel yük ve maliyet kalemi demek.
İşletme açısından baktığımızda bu yüksek çeşitlilik ve küçük porsiyon stratejisi karlılığı dolaylı yollardan olumsuz etkileyebilir ya da fiyatların gereksiz yere yükselmesine sebep olabilir. Halbuki daha az çeşit ama belki daha kaliteli, daha özenle seçilmiş ve daha doyurucu porsiyonlarla hem maliyetleri optimize etmek hem de israfı azaltmak mümkün olabilir. Sonuçta müşterinin algıladığı değer sadece çeşit sayısıyla değil, sunulan ürünlerin kalitesiyle, tazeliğiyle, lezzetiyle de çok yakından ilişkili.
Evet, bu maliyet analizine katılıyorum, doğru söylüyorsunuz. Ama işte değer kavramını sadece ürün maliyeti ve operasyonel giderler üzerinden tanımlamak da bence eksik kalıyor. Ekonomide hedonik değer diye bir kavram var bilirsiniz. Yani bir ürünün veya hizmetin sağladığı o keyif, zevk, deneyimsel tatmin, işte serpme kahvaltının yarattığı o atmosfer, o sosyalleşme imkanı, o görsel şölenin verdiği mutluluk da aslında bu hedonik değerin bir parçası. İnsanlar sadece karınlarını doyurmak için değil, aynı zamanda bu keyfi, bu deneyimi satın almak için o bedeli ödüyorlar. O yüzden maliyet hesabı yaparken bu soyut ama son derece gerçek olan keyif çıktısını da denkleme dahil etmek lazım. İşletmeler de aslında sadece yiyecek satmıyorlar. Bir deneyim paketini satıyorlar ve fiyatlandırmalarını da ona göre yapıyorlar. Müşteri de bu paketin tamamına bir değer biçiyor. Belki de asıl sormamız gereken soru şu: bu hedonik değeri, yani bu keyfi daha az maliyetle ve daha az israfla sunmanın yollarını nasıl bulabiliriz? Değeri tamamen yok saymak yerine.
Özetlemek gerekirse benim temel argümanım şu. Serpme kahvaltının sunduğu o cazip görsel şölenin ardında e, ciddi bir kaynak israfı riski ve davranışlarımızı etkileyen pazarlama dinamikleri bulunuyor. Ancak bu demek değil ki kahvaltı keyfimizden veya sosyal alışkanlıklarımızdan tamamen vazgeçelim. Hayır, daha sürdürülebilir ve daha bilinçli alternatifler pekala mümkün. Örneğin daha makul sayıda, diyelim on beş yirmi çeşit bir başlangıç tabağı sunup, müşterinin isteğine göre sınırsız veya belirli sayıda eklemeyi ücretsiz ya da uygun bir fiyatla yapmak gibi. Ya da paylaşımlı büyük tabaklar, seç al tarzı kişiselleştirilmiş tepsiler sunmak gibi. Menülerde israf konusunda farkındalık yaratacak küçük notlara yer vermek ya da artanları uygun koşullarda paketleme seçeneği sunmak gibi modeller de düşünülebilir. Ana fikir aslında şu: serpmeyelim, seçelim, ihtiyacımız kadarını alalım, gerekirse ekleyelim ve en önemlisi aldığımızı bitirelim. Kendimize sormamız gereken temel soru bence şu:
Aynı sosyal keyfi, aynı tatmini daha az çeşit ve dolayısıyla daha az israfla elde edebilir miyiz?
Benim bu soruya cevabım evet, edebiliriz.
Ben de özetle şunu söylüyorum. Bu meselenin özünde, ruhunda keyif var, birliktelik var, kültürel bir alışkanlık var. İsrafın azaltılması gerektiği konusunda evet, kesinlikle hemfikiriz ve önerdiğiniz çözümler, yani ölçülü başlangıç, isteğe göre ekleme, artanı paketleme gibi şeyler kesinlikle değerlendirilmeli ve hatta yaygınlaştırılmalı. Ama işte bu düzenlemeleri yaparken o pazar sabahı kahvaltılarının ruhunu, neşesini, masanın verdiği o cömertlik ve zenginlik hissini, sohbetin sıcaklığını kaybetmemeye de özen göstermeliyiz. Yani tamam, optimizasyon yapalım ama bunu yaparken deneyimin özünü zedelemeyelim. Masa yine davetkar görünsün, sohbet yine keyifle aksın. Sonuçta bir yanda kaynakları koruma sorumluluğumuz var, diğer yanda ise insani ihtiyaçlarımız, keyif hakkımız ve kültürel değerlerimiz var. Bu ikisi arasında adil, uygulanabilir ve herkes için tatmin edici bir denge kurmak zorundayız. Anlaşılan o ki bu serpme kahvaltı üzerine konuşulacak daha çok şey var ve farklı bakış açılarını böyle konuşmak, değerlendirmek önemli. Bir profesör, bir cahili dinlediğiniz için teşekkürler.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, abone olun, hoşça kalın.